Merhaba sevgili dünya vatandaşları, Fevkalade Sohbetlere hoş geldiniz. Bir Fevkalade Sohbetler'de daha sizlerle birlikteyiz. Efendim şimdi bugün ne yapacağız? Bugün biraz ders anlatımlarından bahsedeceğim. Daha doğrusu yayınlarda ve online içeriklerde neler yaptığımızdan bahsedeceğim. Çünkü 2025'e girdik, harala hurere Şubat'ın sonuna geliyoruz ve çok fazla bilgi paylaştım sizlerle. İşte portfolyo paylaştık, güzel sanatlara hazırlık paylaştık. Her birinde bir sebebi vardı. Yılın başında İstanbul'da, Fenerbahçe'de sevgili Meral'in Güzel Sanat Buluşma Mekanı In-House Workshop Studio'da bir yurt dışı hazırlık portfolyosu gerçekleştirdik. Başvurmak isteyenlere, velilere ve mezun arkadaşlara için. Onun hemen ardından ben bir hastalandım, sesim gitti falan, biraz bir şeyler yapamadık. Sevgili Kübra'nın Kuşadası'nda Ra Sanat Atölyesi adındaki Güzel Sanat Atölyesi açıldı. Onun oradaki derslere başladık. Merhaba Talha, hoş geldin. Velhasıl bir sürü şey oldu. Bir de ben burada online dersleri yapıyorum. Canberk Hoca ne yapıyordu? İşler karıştı. Arkadaşlar Canberk Hoca çok şey yapıyor eş zamanlı olarak. Bazen hali hazırda karışıyor. Malum ayda iki defa sevgili Gözde ile sinema yayınları yapıyoruz. İşte yeri geliyor çizim yayınları yapıyoruz. Yeri geliyor kişisel sanat çalışmaları yapıyoruz. Böyle bir sürü bir sürü bir sürü şeyimiz var. Peki dersler dediğimiz şeyin şimdi arkadaşlar ders şu. Bu YouTube yayınları aslında bir kişisel sanat paylaşımı hali. Yani ben kendim izninizle kamerayı şöyle bir indireceğim. Neyse beğenmedim. Kendi kişisel sanat paylaşımlarımı yapıyorum. Atölyede kendi çalıştığım halimi sizlerle paylaşıyorum. Tabii ki mesleğim, branşım ve yaptığım işlerle ilgili bilgileri de veriyorum. Kritik dönemlerde, sınav dönemlerinde çeşitli bu konuda da içerik paylaşıyorum vesaire. Ama asıl benden özel online ders alabiliyorsunuz başvurarak. Bu dönem oldukça yoğun geçiyor. Çok gün gün ve ders sayılarımız çoğunlukla dolu ama işte ara ara her ay kazandırdıkça birileri açılıyor. Sağ olsun öğrencilerim kazandıktan sonra beni bırakmıyorlar. Bir süre daha derslere devam ediyorlar. Ama özünde bir yerde yurt dışına gidiş başlayınca tabii ki dersler ve konular bitiyor ve yeni öğrencilerle başlıyoruz. Şimdi burada biraz derslerde yaptığımız içeriği anlatmak istiyorum ve neleri konuşuyoruz. Ben neyin üzerinde özellikle durmayı seçiyorum. Çünkü birçok sanat dersi var değil mi? Yani sulu boya tekniği anlatan var, dijital anlatan var, kara kalem anlatan var, sadece kara kalem, sadece dijital anlatan var. Orada biz derslerde animasyon da yapıyoruz.
Malum, bilmeyenler için söyleyelim. Karakter dizaynda yapıyoruz. İşte illustration'da yapıyoruz. Watercolor sketching'de yapıyoruz. Space design'da yapıyoruz. Yani space design derken alan yönetimi, alan tasarımı anlamında mimarlık görev dosyalarında gelen böyle bir assignment'tan böyle lang diye ağzımdan çıktı. Şimdi space design deyince birileri gelip Canberk sen de uyduruyorsun falan demesin. Hani son terminoloji öyle geldi. Oradan çıkardım. Böyle bir boşluk, bir alana bir geometrik şey tam da burada olduğu gibi çizgiyle yönetmek ve onu formüle etmekle ilgili işler geliyor. Mesela Cooper Union'ın bu sene böyle bir şey, evet, kozmosu doldurmaca aslında güzel olur ha. Üf, yakışır da bana. Kozmosu dolduruyoruz. Yuhu. Derslerle bilgiyi nereden alabilirim diye geldi. Hemen söyleyeyim. Şimdi yukarıda fevkaladesohbetler.com var sevgili Talha. Bir kere orada ne yaptığımı açıklıyorum. Ama bana Instagram'dan mail adresinizi yazarsanız ben tüm detaylı içeriği gönderirim. Instagram adresimiz de @fevkaladesohbetler gene kanalın adıyla. Sadece sondaki şey yok. Instagram'dan bana yazabilirsiniz. Şeyden de yazabilirsiniz. Web sayfasında infodan da yazabilirsiniz. Yani 24 saat. Sadece web sayfasından yazarsanız lütfen spam kutunuzu kontrol edin. Bazen verdiğim cevaplar spam'e düşüyor. İnsanlar görmeyebiliyorlar. Cevap vermedim Canberk Hoca oluyor. Yok, 24 saat içerisinde herkese bir şekilde dönüyorum. Bir oradan bakın. Veya bana bu numaradan WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Gene görüp cevap verebilirim. Fevkaladesohbetler.com'daki numara da olabilir. Oradan derslerle ilgili bilgiyi alabilirsiniz. Sorduğun için teşekkür ediyorum Talha'cığım. Umarım sana yardımcı olabilirim. Böyle işler yapıyoruz assignment'lara göre. Biraz defteri göstereyim. Çünkü bu benim anlatım defterim. Ben bu Strathmore'un sketch defterlerini çok seviyorum. Hatta hemen burada Tuna'ya bir teşekkür ederim. Yeri geldi. Bunları getirmek çok zor. Eskiden çok rahat getiriyordum da son vergilendirmelerden sonra bunları bulmak, getirmek çok sıkıntılı hal aldı. Tuna da Eylül'de benim için almıştı. Bir türlü şey yapamadıydık. Yeni seri defterlerim de geldi. Dolayısıyla artık bir böyle 2 ay hihi şeklindeyim. Paylaştım da Instagram Story'de. <laughs> Çok mutluyum o yüzden. Teşekkür ederim Derencim. Sağ ol Deniz. Teşekkürler. Dolayısıyla böyle içeriklerimiz var. Şimdi tabii mesela bazen böyle bitmiş çıkıyor. Yani buradaki gibi bitmiş çıkıyor. Böyle biraz clickbait yaptım. Güzel örneklerle başladım. Bazen böyle anlatıyoruz. Genel olarak dersler bir assignment üzerine konuşarak ve oradan uygulamayla geçiyor. Hemen sulu boyayı iyi yapan arkadaşlar diyebilirler ki Canberk Hoca bir dakika, yani bu kağıtlar çok ince, sulu boyaya uygun değil. Merak etmeyin, yeri geldiğinde uzun etütlerde yapıyoruz. Mesela bu şu anda devam etmekte olan bir anlatım. Temel dersleri anlattıktan sonra bir süre sonra Böyle 2 ders süren, 2,5 ders süren etütler oluyor. Bu mesela 2,5 ders, 2,5 derste bitecek finalde. Çünkü sulu boyalarda böyle bir eş zamanlı çalışma hali oluyor. Bazen birini yapıp diğerine devam edip, yani zaten bu da benim önerdiğim bir şey. Biliyorsunuz yayınlarda da öyle yapıyorum. Yani aynı anda birkaç tane çalışma hali. Bu sevdiğim bir şey. Böyle bunlar ders, mesela bunlar derslerde çıkan sulu boya çalışmalar böyle yapıyoruz. Bazen derste çıkan bir şey yayında, yayında çıkan bir şey derste bitebiliyor veya ben tamamen sonra onu gidebiliyorum vesaire. O yüzden keyifli olabiliyor. Ulaş diyor ki ben defterlerimi kendim... Bu konuyla da ilgili ayrıca bir yayın planlıyorum. Ben yapmayacağım ama şey. Evet, yapabilirsin. Ekonomik ve keyifli bir süreç. Yani benim kadar, benim eminim öyledir ama <laughs> arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben ne, yani bir tane benim kameramın bir yerini değiştireceğim ve size bir kalabalık göstereceğim izninizle. Şurası benim devam etmekte olan ders defterlerim. Sulu boya yaparken kurudukları için ve farklı boyutlarda işlere ihtiyacım olduğu için orada bir defter yığını var. Burada bir defter yığını var. Ben yaklaşık 2 haftada dersler bir hesaplayalım. Tam bilmiyorum. 3 haftada bu 100 sayfaları bitiriyorum. Bir de sulu boya defter kağıtlarını falan en az bir 20'lik de sulu boya bitiriyorum. Bir 20'lik de diğerinden bitiriyorum. Ben bunlar da yüzlük bu arada. Yani ben ayda herhalde böyle A4 boyut, hepsini de A4'e çekelim. Küçükleri büyütelim, büyükleri küçültelim. Ben 150-200 sayfa kağıt tüketiyorumdur. Bir ayda sadece çizimlerle. Dolayısıyla çok öğrenmek istesem de yapmak benim için çok verimli değil. Ben alıcıyım. Bunlar böyle mesela derslerde yaptığımız başka çizimler. Tabii mesela güzel sanatlara hazırlanan arkadaşlar için burada az örnek var. Çünkü bu sene çok ağırlıklı portfolyo var. Dolayısıyla bu son dönem defterleri şey çıktı. İşte bir malzemenin aynı konunun farklı teknikler ve davranışlarda çizilirse ne olduğunun örnekleri gibi işler yapıyoruz. Bazen sadece böyle bir oturup ayva çiziyoruz. Böyle bir bina illüstrasyonu da yapıyoruz. Sadece kumaşla çiziyoruz. Zaten benim online dersler oldukça şizofrenik, birebir özel ders şeklinde olduğu için biliyorum birazdan odaklayacak. Yani bunu anlatıyorum. Buradan çıkıp bunu anlatıyorum. Buradan çıkıp böyle bir yüzeyi anlatıyorum falan. Böyle çok kafa değişik oluyor yani. Mesela bu küp Bu üzüm, bu ayva aynı ders. Bundan çıkıp bunu anlattım bir moda öğrencisi. Sonra çizim çalışmak üzerine konuştuk. Sonra böyle hızlı biraz figür skeçleri. Skeçler bu olmamış, değiştirmişim. Sonra böyle uygulama. Sonra hayvan anlatımları. Böyle kediler, mediler bir şeylerimiz var. Hızlı bir de böyle her şeyi hem skeç olarak anlatmayı hem de farklı şekillerde yapmayı şey yapıyorum. Şimdi bir o skeç şey ilerlemiş. Sorunun cevabı evet. Ya zaten yüksek lisans portfolyosunun %50'si üniversite hayatınızda yaptıklarınızdan oluşur. Ama şuna dikkat etmekte fayda var. Yüksek lisans portfolyosu için söylüyorum. İş geçmişini yazları koymanız lazım. Yani work experience Avrupa için çok önemli. Bizde üniversite sonrasında bırakılıyor o iş. Yani yazları güzel stajlar, güzel çalışmalar yapmaya bakın. Bir de bir kendi böyle business'ınız tarzı, girişiminiz tarzı bir şey yapmaya ve social projectlerde yer almaya bakın. Çünkü yüksek lisans dosyanızın %50'si, hatta bazı senaryolarda %70'i üniversite yıllarında yaptıklarınız üzerinden derlenmeli. Hakan diyor ki Cuma akşamı liseler düzeyinde Türkiye çapında felsefi deneme yazma yarışmasının ilk adımı için deneme yazdım. Bravo, kutluyorum. Sizin bana yaptığınız geri dönüşümün pay veya faydası oldu. Eyvallah. Çevremden de iyi bir geri dönüş aldım. Yine satacağım deneme eleştirdim. Tabii ki Akın'cığım, çok mutlu oldum faydalanmış olmana. Çok sevindim. Buyurun demek <laughs> istiyorum. Buyurun sulu boya çalışalım. Hep birlikte sulu boya çalışalım. Böyle farklı farklı aynı şeyin uygulamalarını gösteriyorum. Bu mesela bir başka assignment için diyelim, bir okul görevi için konuştuğumuz bir şey. Şimdilik ne olduğunu söyleyemeyeceğim. Yani burada çok şey oldu. Buradaki anlattığım şey şuydu. Anlatılan mesela siz burada bir story olduğunu görebiliyorsunuz. Bir şeyler var. Bazı senaryolarda fikir o kadar önemli ki çöp adam seviyesinde bile yapabilirsin. Kurguyu düzenliyorsan da gibi böyle bir ders içeriğiydi. O yüzden böyle hızlı hızlı işler yapmıştık. Bazen daha böyle yaratıcı şeylere gidiyoruz. Böyle ilerliyor işte, ağaçları yapıyoruz, bunları yapıyoruz. İşte geçen bu perşembe gününün dersi mesela. Sonra ondan çıktım, bisiklet anlattım. Hızlı hızlı. Sonra ton anlattık. Hop geri döndük. Ton nedir sorusunun cevabı evet. Ton bir balık türü, bir ağırlık birimi ve resimde açık koyu renk, doku, ışık, gölge gibi illüzyonların tanımı. Çünkü neden? Bir kelimeyi bütün anlamlarıyla inceleyerek başlamamız lazım.
Doğru, akrilik güzel malzemedir. Ben de severim. Ben yüksek lisans dosyası hazırladım arkadaşlar. Azerbaycan'daki öğrencimi Avustralya'ya gönderdim. Dolayısıyla yüksek lisans portfolyosu için öğrenci kabul ederim tabii ki. Yani şu var. Yüksek lisansta şöyle bir trik var. Gitmek istediğiniz ülke ve bölümü bana söylemeniz lazım. Orada her ülkeye ve bölümü hazırlamıyorum. Çünkü bence yüksek lisans portfolyolarında bazı ülkelere benimki gibi bir destek almak yerine okul işlerinizi derleyip toplayıp yapmanız lazım. Burada iki türlü şey yapıyorum. Mesela şu anda bir öğrencimin yüksek okul sonrası portfolyosu ile ilgili bir şeyim var. O bir mezun. İki ders yapacağız. İki seans buluşacağız. O iki seansta yapacağız. Bitecek gidecek. O zaten hazırladı. Ben mesela eleştirel, danışmanlık gibi verdiğim. Ders gibi değil de yüksek lisans portfolyoları danışmanlık gibi oluyor. Yapılacak işe göre kaç defa buluşacağımızı belirleyip saat ücreti üzerinden onu konuşuyoruz. Ama okulun motivasyon mektubu vesaire gibi başvuru süreçlerini yapıp yapmayacağım. Hani bunlara göre bakmak lazım. Böyle 3 buluşmalık, 2 buluşmalık bir şeyse hiç programımın dolu olmasına bile gerek yok. Onu oradan mutlaka bir boş zamanda, bir de gündüz özellikle boş oluyor bu tip isteyen arkadaşlar. Orada yapıyoruz. Tabii ki iletişime geçebilirsiniz. Memnun olurum. Şu anda bir öğrencim istediği bölüm Digital UI Design bölümüne geçiş yapacak. Lisedeki matematik ortalamasına ihtiyacı var. Allah'tan sayısalcı ek ders almadan halledeceğiz. Dolayısıyla matematiğin sanata hizmet edişleri farklı farklı olabiliyor arkadaşlar. Yurt dışı için söylüyorum. Kanada'da oluyor bu olay. Böyle farklı tonlar. Sonra mesela onları konuşuyoruz. Sonra onun böyle bir uygulamasını yapıyoruz. Mesela bu da yine aynı dersin şeyleri. Ne yazık ki bitmedi. Bu mix medya bir şey olacaktı. Karışık malzeme anlatacaktım. Bu kadarı çıktı. Tabii <laughs> bu kadarı çıktı dediğim burada 45 ile 50 dakikalık bir çizim var ve ben hızlıyımdır. Başkaları için 2 saat bu çizimi bu kadar bile ilerletmek. Ama önemli değil. Online derslerde tıpkı burada siz online derslerde şöyle bir şey oluyor. Siz burada chatten yazıyorsunuz. Ben görürsem cevaplıyorum. Online derste öğrenci burada bana birebir soru sorabiliyor ve dersin kaydını ona gönderiyoruz. O kendisine özel olan kayıttan takip edebiliyor. Orada öyle bir avantajımız var. Bir de tabii böyle hani böyle Udemy'den aldığınız gibi dersler gibi değil ama yakında inşallah kısmetse tez zamanda 3 vakte kadar gelecek yüzyılda artık hangisi <laughs> olursa, çünkü bunu daha önce de 3 defa söyledim, yapmak kısmet olmadı ama bu yıl yapacağım.
Nisan'a gelmeden yapacağımı umduğum Udemy vesaire gibi platformlara ders yapacağım. Oralardan ders alıyor musunuz? Onu da hemen sorayım. Oraları kullanıyor musunuz? Oralardan beklentileriniz nedir? Böyle bu videonun altına yorum olarak yazarsanız şunu beğeniyorum, bunu beğenmiyorum gibisinden oldukça memnun olurum. Hazır ders almaktan bahsetmişken eğer güzel sanatlara hazırlık düşünen varsa yayını izleyenlerde ve Kuşadası taraflarındaysanız Söke olur, Aydın olur, İzmir Selçuk olur, Torbalı olur. Marina'dayız efendim. Ra Sanat Atölyesi. Kübra'nın telefonunu bırakayım. Orada derslere başladık. Onu da artık güzel sanatları Kuşadası'nda veriyorum. Portfolyoyu online yapıyorum gibi bir şeye döndüm. Onu bir de bir belirteyim. Bir de yayını desteklemek için Süper Chat, Süper Sticker veya o da yoksa likelayın, paylaşın dostlar. Daha çok kişi görsün diyelim. Efendim. Skillshare. Skillshare değil. Birden fazla öğretmene tek ödemeyle alışmak istiyorum. Okey, bakacağım. Ama İngilizce takip için söylüyorsun değil mi? Türkçe değil. Skillshare'de Türkçe var mı? Tabi o Allah'ın emri arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Sonra burada böyle devam ediyor. Şimdi bu küçük defterimizi gösterelim. Bu defter aslında bir tür sketch defteri. Yani bu benim kendi sketch defterim ama aynı zamanda ödev defterim. Biraz şey var. Arkadaşlar Proko'yu biliyorum ama Proko benim yükleyebileceğim bir sistem değil. Proko özel. Yani Gümrük, Proko, New Masters Academy, Twent gibi bu platformlardan ben birazcık daha Türkçe içeriği soruyorum. Yani Proko'dan haberdarım. Mesela ben New Masters Academy'yi Proko'ya göre daha çok seviyorum. Twenty Wonder Off, ben de oradan eğitim alıyorum. Ama benim eğitim aldıklarım olmuyor. Siz beni nereden izlersiniz? Çünkü online birebir özel ders ücreti bazı arkadaşlara fazla geliyor. Daha ekonomik bir seçenek soruyorlar. Ben dedim ki hani böyle bir platforma bunları bir şekilde uyduralım. Hani birebir ders ücreti maliyetli gelen arkadaşlar oradan alabilirler. Bazen kişisel projeler için böyle tutorial defter şeyler tutuyoruz. Mesela bu ilginç bir şekilde bir öğrencinin portfolyosu için yaptığım bir çizim. Kaosu anlatmamız gerekiyordu assignment'ta. Evet ben arkadaşlar soru çok yanlış anlaşıldı ya. Ben soruyu şöyle sorayım. Udemy'de Canberk Hoca'nın dersleri olsa satın alır mısınız? Yoksa Udemy'ye güvenmiyorum, sizin içeriğiniz şuraya daha uygun dediğiniz yer neresidir? Öyle sorayım. Yanlış anlaşıldı. Online eğitim platformu sormuyorum. Genel olarak da şeyi merak etmiyorum. Yani şimdi başkalarını eleştiren pozisyonda olmak istemiyorum. Onu ben gömeceğim zaman gömerim <laughs> zaten. Merak etmeyin.
<coughs> Son Güzel Sanatlar yayınındaki prof göndermem Instagram'da çok beğeni alıp çok aynı zamanda tepki de aldı. Gerekli cevaplar verilmeye devam ediyor. Konu o değil. Konu hani beni nerede o tip bir platformda görmek istersiniz? Okey. Özel dersi anladım. Onu zaten alıyorsunuz arkadaşlar. Biliyoruz onu. Özel dersi sağ olun. Teşekkür ediyorum. Merak ediyorsunuz. Ah, mesela tam merak ettiğim cevap bu. Domestika daha created. Evet, ben de Udemy'de Türkçe olur. Türkçe yapacaksam Udemy değil mi? Türkçe olacak yapacaksam Udemy, İngilizce yapacaksam Skillshare. Ben de öyle düşünüyorum. Ya da aynı içeriğin Türkçesini Udemy'ye, İngilizcesini Skillshare'e koyacağız gibi. Heh, bir de karamel var. Dersler konusunda. Hop bir dakika. Gel. Gel kendini göster, tanıt. Kendini gösterip tanıtman lazım. Evet. Böyle bir kedimiz var efendim. Kendisi karamel olur. Normalde yayınlara gelmez ama bugün burada uyuyakalmış, hatırladı. Kamera hiç sevmez. Hiç sevmez kamera. Dersleri böler, çok konuşur. Arada böyle kağıtların üzerine yatar falan. Böyle bir vatandaşımız var. Bırakacağım seni. Merak etme. Korkma. Tamam. Bitti. Gördüğünüz gibi. Bir karameli dışarı çıkartalım. Yayın bitince kapıyı aç deyip gelecek. Öyle bir arkadaş kendisi. <laughs> Göstermiş olalım. Teşekkür ediyorum Karamel Hanım. O 20 dakika olmuş bile. 5-10 dakikayı toplayacağım bugün. Ve burada diğer anlatılar, örnekler var. Bazen ben dersleri beklerken böyle kendimce notlar alıyorum. Karamel'in iletişim bilgilerine çok güzel uyku dersi veriyor. Acayip. Karamel'in uzmanlığı uyuma dersi vermesi. Böyle geliyor, yatıyor. Ne işin varsa bırakasın geliyor. Karamel öyle ver. Böyle bazen kendimde de böyle küçük küçük notlar alıp yaptığım oluyor. Bazen böyle çok hızlı skeçler halinde anlatıyoruz. Bazen uygulamalar halinde anlatıyoruz. Vesaire vesaire. Dolayısıyla online derslerdeki içerik biraz bu. Mesela bu geçenlerde bir öğrencimin animasyonu için bir layout düşüncesi vardı. Koridoru nasıl yapabiliriz diye böyle farklı farklı çizip şey yaptım. Çünkü ben eskizlerde o düşünceyi beğenmemiştim. O da yani fikrini anlattı. Dedi ki niye çizip bakmıyorsun? Yani bu arada her zaman çizip bakın arkadaşlar. Ve tabii ki yeni başlayanlar için olan dersler. <laughs> Evet. Yani eğer hiç çizim bilmiyorsanız da inorganik simetrik formları çizerek, şişe değil, inorganik simetrik formlar çizerek başlayabiliyoruz. Bunlar buraya kadar gösterdiklerim birazcık daha çizim eğitiminin ilerlediği daha kreatif şeyleri yaptığımız süreçlerle ilgili. Ama daha olayın başında olduğunuzda hani hem onu çizmek, hem formu çizmek, hem de Şey, arkadaşlar mama fiyatları ortada. Karamelin gastro problemi var. Özel maması var. O gastro mamayı alması lazım. Ona göre perhizi var. Ona göre aşısı var. Karameli fiyatı yüksek. Aslında bizim derslerin de fiyatı biraz karamelden <laughs> yüksek deyip hayvana topu atayım. Yok ya, Türkiye şartları o yüzden. <laughs> Güzel yorum. Evet, yani böyle bu tip sonra çizdiklerimiz üzerinden analizler de yapıyoruz veya hani oturup bu şekilde bir kuru kafanın baştan sona yapımı şeklinde de yapıyoruz. Kuru kafayı çok ekranda tutmayacağım. Sonra YouTube topluluk kuralları ve reklam verenler bla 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 sebepleriyle bu tip içeriklerin olduğu yayınları şey yapıyor. Ne diyelim, biraz sınırlandırıyor. Hemen şunu da söyleyeyim. Tabii hep böyle siyah, yani beyaz üzerine siyah veya böyle basit renklendirmeleri konuştuk ama aslında diğer tip çalışmaları işte kartatinta tekniklerini vesaireleri de derslerde uygulamalı olarak yeri geldiğinde gösteriyorum. Mesela bu bir ders çizimi. Bu defterde hem ders çizimi var hem kişisel keyif çalışmaları var. Ben boxer köpekleri çok sevdiğim için. Gene bir ders anlatımı çizimi var. Kamera aklını kaçıracak. Odak, bu kadar renk değişimi kameraya fazla geldi. Veya benim bazen böyle bakıp bir şey yapıp mesela bu şey bu. Hani bu defter bu malzemeyi nasıl anlatırım diye böyle elimi ısıntırmak için yaptığım bir şey. Bu şekilde çiziyoruz. Böyle böyle defterlerimiz var efendim. Bol bol çalışıyoruz. Bunlar ders almakla ilgili şeyler ama her zaman söylediğim bir şey var. Arkadaşlar kendi sketchbook'unuzu tutmuyorsanız bunun kenarda, hadi bir ekrana şey yapalım. Bu defterin sayfalarını biraz aşinasınız. Bir kısmını videolarda paylaştım. Kendi sketchbook'unuzu tutmuyorsanız ve eski defteri tutma alışkanlığınız yok ise, farklı materyalleri karıştırmaktan, bozmaktan korkmuyorsanız herhangi bir çizim eyleminde başarısız olursunuz. Bence güzel sanatlara hazırlanan öğrencinin de böyle güzel illüstrasyon yaptığı bir defteri olmalı. Portfolyo öğrencisinin zaten olmalı. Profesyonel olarak sanat okuyan kişilerin olmaması, yani olmayanları profesyonel sanatçı kabul etmiyoruz, öyle söyleyelim. Hatta sanat öğrencisi dahi olarak kabul etmem yani. Yani ben şu okulda okuyorum, eski defteri tutmuyorum. Yani sen okula gidiyorsun <laughs> dostum. Hani fiziki olarak gidiyorsun. Defter tutmadan olmaz. Kağıdını kalemini yanında taşımayanı saymıyoruz efendim. Yani böyle çıkartıp boşlukta böyle sanat teorisi derslerinde bir yandan çizim yapmayanı, hocanın slaytlarından sketch notu almayanları ügrenciden Kabul etmiyoruz. Sanat öğrencisi dediğin çizir. Bunların bir kısmını yayınlardan biliyorsunuz. Bir kısmını ben kendim öylesine yapıyorum. Bu mesela Pablo Picasso'dan kopya ama güzel bir kopya oldu. Seviyorum. Biraz Picasso'nun oradaki şeyini değiştirdiği hoşuma gidiyor böyle şeyler yapmak. Bu da daha yarım. Bugünkü dersten önce çıktı. Biraz böyle renk ve kontrast grupları anlattım. Bazen böyle denemeler oluyor. O şu anda yapmakta olduğum bir resmin eskizi çok değişti. Hani bu şekilde böyle farklı farklı çalışıp defter tutup yapmak lazım ki çizimde ilerleyelim. Çünkü bir ne kadar ders çizimi alıyor olsun, yani çizim dersi alıyor olursanız olsun, biri size ne kadar anlatıyor olursa olsun, biri ne kadar gösteriyor olursa olsun, yanınızda veya başka bir yerde siz kendi elinize kağıdı kalemi alıp böyle farklı farklı tutmadıkça bu iş olmaz. Onu hemen söyleyelim. Dersin bedava kısmı bu. Oranda hata yapma. Bol çizgi kullan. Defterlerini tut. Başkaları dağınık gelebilir. Ben buradan çıkardığım zaman hangi grup defteri alacağımı biliyorum. Az önce gösterdiğim dağınıklıkta. Bunun kıymeti çok başka. Sizleri de bu kıymeti bilmeye, tanımaya, yaşamaya davet ediyorum. Umarım keyifli bir yayın olmuştur. Beni dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bugün pazar, çarşamba günü 23'te bir başka canlı yayında görüşmek üzere efendim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, portakalın. Aha bir de böyle kötü espri yapayım dedim. Bugün çünkü çok yorgunum. <laughs> Uzun yaşayın ve parlayın dostlar. Görüşmek üzere.